Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 2 Haziran Cuma, Belmont Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Amerika'da iki tane yarış programı var. Ama ben sadece Belmont Park'ı yayın olarak hazırladım. Aslında normalde Santa Anita benim en çok sevdiğim yerlerden daha önde gelen yer ama şu anda orada normal sıradan yarışlar var. Açık yarışlar olmuş olsa zaten direkt Santa Anita Parkı'nda hemen sizlere de yetiştirirdim ama dediğim gibi sıradan yarışlar olduğu için ben TJK'nın öylesine bir koymuş olduğu bir yarış programı olarak görüyorum. Ama Belmont Park yine bol çekişmeli ve bol güzelli bir yarış programı diyebilirim. Tabii çıkan safkanlar var arkadaşlar, şu anda programda gözükmüyor ama bayağı sayıda çıkan safkanlar var. Onları beklemenizi tavsiye edeceğim. Her an şu an TJK çıkan safkanları bildirebilir. Çünkü bayağı yurt dışına baktığımda hani kafadan bir 8-10 tane safkan şu anda bende çıkmış gözüküyor ama burada da ilerleyen saatlerde yine çıkar mı onu bilmiyorum. O yüzden bekleyin arkadaşlar. Ben programı fazla da uzatmadan hemen yarış programımızı şablonunu size paylaşayım. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.